Herkese merhaba arkadaşlar. Simge'nin Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizinle ıslak kek yapacağız. Malzemelerimiz: yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 3 adet yumurta, 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilin ve kabımız. İlk olarak 3 adet yumurtayı ve şeker tozumuzu derince bir kaba alıp güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Bildiğimiz üzere kekte en önemli nokta şeker ve yumurtanın güzelce çırpılmasıdır arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz. Beyaz, kremaya benzer bir kremaya yakın işte bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Zaten çırptıktan sonra fark ederseniz iki katına çıkıyor malzemelerimiz. Yani yumurta ve şekerimiz çoğalıyor. Çırpmaya devam ediyorum arkadaşlar. Daha sonra ardından diğer malzemelerimizi kaba alacağız. Yağımızı, sütümüzü, unumuzu, kakaomuzu. Unu elemiştim arkadaşlar. Kakaoyu eliyorum şimdi. Ben unumu kaplarımı hep eleyip koyarım arkadaşlar. O yüzden ekstradan elemiyorum. Güzelce eliyoruz arkadaşlar. Daha sonra kabartma ve vanilini, kabartma tozunu ve vanilyayı da eliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bütün malzemeleri çırpıyoruz arkadaşlar. Güzelce çırpıyoruz, çırpıyoruz arkadaşlar. Çırpıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şimdi videoda da göstereceğim. Unun ve kakaonun biraz yetersiz geldiği için 2 yemek kaşığı un, şimdi videoda gösterilecek, ve 1 çay kaşığı kakao ekleyeceğim. Bunu açıklamaya yazacağım arkadaşlar, tarifi altta. Merak etmeyin. Burada hani açıklayıcı olmasa da yazıyla anlattım tam olarak tarifi. Daha sonra tekrar çırpıyorum arkadaşlar. Çırpıyorum, çırpıyorum. Çırpıyorum. Kenarlara dağılanları da toplayarak çırpıyorum arkadaşlar. Çırptım. Aparatlarımızı çıkarıyoruz. Çünkü mikserle işimiz bitti artık arkadaşlar. Borcamımızı alıyoruz şimdi. Arkadaşlar borcamımızı çok hafif yağlayalım. Kekimizin yapışmaması için, keserken, çıkarırken zorlanmamamız için.
Daha sonra harcımızı dökelim. Arkadaşlar kekimizin kıvamı ne kadar cıvık olursa, sıvı şeklinde olursa o kadar güzel olur o kek arkadaşlar. Katı yapmamaya gayret edelim. Burada vurmadan bahsedeceğim arkadaşlar. Fayans olduğu için vuramadım. Hava kabarcıklarını aldığımızda daha güzel oluyor arkadaşlar kekimiz. Siz yerde vurursanız daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar üzerinin sosuna geçiyoruz. 1,5 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı kakao arkadaşlar. Şimdi normal çırpıcıyla çırpıyoruz arkadaşlar. Tuz ekleyen de var arkadaşlar. Yalnız ben tuz eklemiyorum. Yani tatlıya tuz ne kadar doğru bilmiyorum. Tabii herkesin damak zevki. Daha sonra ocağa alacağım arkadaşlar. Bir kere kaynaması yeterli arkadaşlar. Videoda gösterdiğim gibi. Çok fazla kaynatmanıza gerek yok zaten. Ve kekimiz pişti arkadaşlar. Bademlerimi gösteriyorum orada. Süsleme için getirdim. Siz tercihinize göre süsleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar eğer kesişimden fark ettiyseniz kekimiz o kadar yumuşak, o kadar pofuduk pofuduk oldu ki size anlatamam. Ve bunun nedeni emin olun arkadaşlar, başta çırptığımız yumurta ve şeker tozu, ayrıyeten elediğimiz un, kakao ve kabartma tozu ve vanilyadan kaynaklanıyor. Elendiği zaman daha güzel bir kıvam elde ediyoruz arkadaşlar. Kestim. Bu arada arkadaşlar sadece fırının ilk sıcağını aldım. Sosumu veya kekimi hiç soğutmadım. Direkt döküyorum zaten. Döküyorum arkadaşlar. Döküyorum güzelce. Gördüğünüz gibi hemen emiyor zaten. Şimdi bademlerimi süslüyorum arkadaşlar. Ben bademi çok severim. Her şeye de yakıştırırım açıkçası. Hamur işlerinin içine de dışına da çok yakıştırırım. Tabii siz elinizde ne varsa veya süslemenize çok da gerek yok arkadaşlar. Elinizde ne varsa onunla süsleyin. Yoksa da çok bir önemi yok. Sadece görsellik açısından güzel. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl göründüğünü görüyorsunuz. Kenarları da birazdan çekecek zaten. Mis gibi oldu. Beni izlediğiniz için